Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Ülker Dubai'nin neden bu kadar bir anda ünlü olduğunu size anlatacağım. İnşallah anlarsınız. Ülker Dubai çikolatası Dubai'de oluşturulmuş diyorlardı. Yani hemen yazalım şuraya. Ülker Dubai çikolatası. Bakın. Aldım ben arkadaşlar. Almıştım yani. Bakın böyle bir şey. Dubai çikolatası yazdığında. Bu, bunun fiyatı seksen lira falan arkadaşlar. Ama Dubai çikolatasının bayağı pahalı. Bayağı yani. Bakın anlayacağınız bayağı bakın. Bakın yani şuna neden üç yüz dört yüz veriyorsun? Kendin yap. Neden yapmıyorsunuz? Yani bakın size bir video göstereceğim. Dubai. Dur hemen YouTube'dan göstereyim size en iyisi. Hemen. Durun. Dubai çikolatası videosu. Dubai çikolatası. Yazdığında bak. Baba.
Dubai çikolatası her yerde. Sosyal medya artık yemek yem...
Baba kuturt ediyor baba.
Dubai çikolatası deniyoruz.
Ay çok mutluyum, sabırsızlanıyorum.
Ay çok mutluyum diyor ya.
Çıkaralım. Hadi al.
Dur.
Elim ayağım titriyor.
Sakin ol. Umarım o ses çıkar.
Aa!
Aa! Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi.
Ay gidin ya. Yemin ederim bak.
Instagram keşfetim sadece
Ucuz pahalı aynen sadece bunlar çıkıyor. Ya yemin ederim yani bilmiyorum şu Dubai çikolatası nasıl bir anda ünlü oldu. Dubai çikolatası ne zaman oldu? Dur hemen yapacağım. Dubai çikolatası hemen bu yazda. Bir baktım yazın herkes Dubai çikolatası. Dubai çikolatası. Dubai çikolatası ne zaman yapıldı? Tısın. Kim çıkardı? Kim çıkardı? Hmm, kim buldu? Saran Hamuda. Saran Hamuda'nın da dünden ha. Allah. Baba. Yemin ederim bak. Fakir insanlar var diyelim. Ona neden hiç yapmıyorsunuz? Fakir insanları da düşünmüyorlar arkadaşlar. Yemin ederim bak. Dubai çikolatası ne zaman çıktı? Ne zaman çıktı diye yazdım. Tamam biliyoruz Saran Hamuda kaç yılında çıktı? iki bin yirmi bir. İnanmıyorum. Değil. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bayağı butik bir yol. Nasıl Yemin ederim bak. Bakın yani şunları alın yani, tamam bir şey demiyorum, yetmiş seksen lira. Ama bak şu yani bak. Şuna neden bu kadar vereyim bak, aman o değil. Şunlara bak. Şunlara. Ben sizin yerinizde olsam arkadaşlar kendim yaparım. Kendim yaparım. Yani. Arkadaşlar yani Dubai çikolatası nasıl ünlü oldu? Yani bir anda nasıl viral oldu? İlginç yani. Vallahi ben şaşırıyorum yani. Dubai çikolatası bu kadar. Çikolatası. Dubai çikolatası. Kolata. Çikolatası şarkısı. Ha bakın bir vallahi çıkmıştır ha.
Dubai çikolatası, come on take a beat. Herkes peşinde, bu bir trend. Ama bu geçici bir anlık hype.
Allah ya sabır versin bana.
Gerçek tatlar bir
Ne diyor?
Ne? Getir bakayım ya, ben hiç yemedim. Allah! <laughs> Dubai çikolatası. Ne ya? Hayda. Oh oh oh.
<laughs> Ben de bu çalsın.
Ama bu geçici bir anlık hype.
Oh yeah.
Gerçek tatlar bizde değil, kökler gerçek vibe. Sosyal medyada fırtına gibi esti. Bir kadayıf çikolata, herkes onu istedi.
Oh yeah.
Ama o sadece bir an, geçici bir thrill. Baklava ve muhallebi de işte asıl deal.
Oy.
Dubai çikolatası bir gün unutulacak, her ekmek bu sadece bir
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz şifre Dubai çikolatası yazın. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz şifreye Dubai çikolatası kalp atacağım. Ve yazana on lira. Aman inşallah ne on lirası. Yazana bin lira yani çekiliş, haberiniz olsun.
anlık.
Ve vid ve video da bitiyor.
Para
Hoşça kalın, mutlu kalın.
ah ne güzel şov. Ama gerçek tat göklerinde gizli. Bunu herkes biliyor.